Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta kendi Brookhaven oyunumuzu yapacağız. Biliyorsunuz daha önce de pek çok Brookhaven oyunu yaptık. Peki bu videonun konusu ne olacak? Başlıktan da anlayacağınız üzere kendi Türk Haven'ımızı yapacağız. Brookhaven şehrimizi adeta Türkiye'nin bir şehrine benzetmeye çalışacağız. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoma like atıp aşağıdan kanalıma abone olursanız bana çok büyük destekte bulunmuş olursunuz. Yapanlara çok teşekkür ediyorum. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, ben şehrimizi çoktan getirdim bile arkadaşlar. Hızlı bir giriş yapabilmek için gördüğünüz gibi Brookhaven şehrindeyiz. Peki bu videoda ne yapacağız? Dediğim gibi Brookhaven şehrini Türk şehrine çevirmeye çalışacağız. Hızlıca başlayalım o zaman. Tabi Türkiye deyince insanların aklına ilk önce ne gelir? BİM. Yani BİM öyle bir şey ki Türkiye ile bağdaşlaşmış. O yüzden Türk Haven yapıyorsak ilk önce marketi BİM'e çevirmemiz lazım, değil mi? Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. O zaman hızlıca şunları silip buraya BİM getirsem iyi olacak. Öncelikle şuradaki yazıyı değiştirmemiz lazım. İşte BİM yazım burada ve buraya getirdiğim anda görüyorsunuz. <laughs> Bir tane de içeriye falan, hatta birkaç tane getirmem lazım. Her yerde BİM olsun. Bunları BİM'le değiştirmemiz gerekiyor. BİM adamdır. Bizim Erto Reis'in de favori marketidir kendisi. Dört bir yana BİM koyuyorum. Her yerde BİM olsun. Hayır, burası böyle değil. Burası BİM olmalı. BİM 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 BİM. Her yer BİM. Ve içeriye galiba ışık lazım. Işığı da ekleyelim hemen. Böyle karanlık BİM olmaz. Heh. BİM dediğim böyle olur, aydınlık olur. Ama biraz ışığını kısabiliriz bence, hemen ayarlayacağım. Bunun parlaklığı bir değil de şöyle sıfır nokta yetmiş olsa tamam, seksen olsa seksen beş olsun, hadi seni mi kıracağım? Daha iyi olur gibi. Anam nereye gittik? Tamam, böyle iyidir gibi ya. BİM aydınlık olur. Yani bilgisayarın ekranına kadar BİM'i koysak mı şuraya ya? <laughs> E tabi böyle sadece BİM logosu yapıştırmakla olmaz. Birazcık marketimizin içinde düzenleyelim. Evet, ilk önce cipsleri koymaya karar verdim. Bunlardan mı koysam, şunlardan mı koysam? Bu çok büyükmüş. Büyük olması daha mı iyi acaba ya? Boyutunu küçültürüz biz de. Birazcık şöyle yaptık mı? Tamam tamam. Allah, map'i kaydırdık. Geri al, geri al. Tamam, sıkıntı yok. Şunu kaldıralım ve bu cipsler kalsın burada. Şunun bence burada yeri yok, o yüzden şunu kaldırabiliriz. Evet, cips rafımızın yerini burası olarak seçtim ben. Cipsler önemli biliyorsunuz. Bir tane de şundan cips makinesi miymiş bu, neymiş? Buna gerek yok. BİM'de böyle şeyler olmaz. O zaman biz de bunu iki tane yaparız değil mi? Neden olmaz? Bir adet daha ürettik, bundan yana çeviriyoruz ve bence oldu. Evet evet. BİM'e yakışır bir cips standı kurmayı başardık. Bunun arkasına bir şeyler daha koymamız lazım ama ne koysak? Çikolatalar koyabiliriz bence. Böyle bir şey buldum. Yani BİM'de çok görmeye alışık olmadığımız şeyler bunlar. Ne yapalım, oyunda da böyle imkanlar var. <laughs> Elimizdeki imkanları değerlendirmeye çalışıyoruz. Birazcık yamuk geldi bu, düzelttirmek uğraştıracak gibi, tam olarak yan yana çekemiyorum. Çünkü yamuk geliyor. Bir de böyle deneyelim. Biraz iç içe girdi sanki, dışarı çekmem gerekiyor hafif. Bu sefer de kaydı, biraz da böyle çekmem gerekiyor. Şimdi bunu yapıştırmam mı gerekiyor? Maalesef öyle. Bak kayma kayma güzel kardeşim, kayma. Şöyle döndürsek, döndürdüğüm zaman kayıyor bu. Tamam, hepten şöyle yapsam, bu şekilde döndürsem başarabilir miyim? Evet, şu an olduğu gibi ama birazcık dışarıda kaldı. Evet, sanırım böyle bırakabilirim. Arkada da kolalar molalar var, böyle cipsler falan vardı.
BİM'de ne olur ya? BİM dediğinizin kasası arkadaşlar biliyorsunuz mavi renk olur. Bak burası önemli bir detay. Gerçekten önemli bir detay. Hemen bunun rengini mavi yapalım. BİM mavisi bu mudur? Kesinlikle budur. <laughs> BİM mavisi, renge bak. Mavi değil, BİM mavisi. Hızlıca buraları da boyuyorum. Evet, burayı BİM mavimize boyadık. Tabi bir BİM logosu da yapıştıralım bence. Böyle BİM logomuzu da yapıştırdık. <laughs> BİM ya, BİM ya. Toptan fiyatına parakende satış, evet. Kasiyer de koyalım bir tane. Dünyanın en hızlı çalışan kasiyerleri bence BİM'de. BİM'de böyle kırmızı üstlü arkadaşlarımız çalışıyordu diye hatırlıyorum ben. Ama şapka takan bir BİM çalışanı görmedim ben. O yüzden kaldırıyorum. Tam olarak BİM çalışanı oldu bence. Evet evet harika. Aslında oyunda dost süt falan olsaydı eklerdik ya, güzel olurdu. Evet, Türkiye'nin en önemli adımını attık. BİM'imizi yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi diğer şeylere geçiş yapabiliriz bence. Gözüme ilk olarak buradaki banka çarptı. Peki Türkiye deyince aklımıza hangi banka gelir? Bence Ziraat Bankası. Hadi burayı Ziraat Bankası'na çevirelim. Brookhaven Bank gidecek. Evet, burayı kaldıracağız şimdi parça parça. İçeri taraftan tutmamız gerekiyor. Yanlış bir şeyi silebiliriz. Buradan silemiyoruz. Evet, bankamızın ismini sildik. Hadi bunu Ziraat Bankası yapalım. Ziraat Bankası logosunu buraya koydum ama buraya koymasam daha iyi sanki. Aa, yanlış şeyler yaptım yine. Tamam, geri alıyoruz. Şu logoyu ben yukarı tarafa koymak istiyorum. Buraya koyamıyor muyuz? Ha, niye? Şuradaki ben betonu kaldırsam peki. Ya da kaldırmayayım. Şuraya kadar küçülteyim. Diğer taraflarda yamulma olmasın. Evet, peki şurayı ben şimdi büyütürsem. Belki şu anda Ziraat Bankası'nı buraya koydurmuyor. Niye koydurmuyor ki? Bir şekilde bir şekilde halledeceğiz. Sıkıntı yok arkadaşlar. O zaman ben de aşağıya doğru duvar çekerim. Evet evet. Bir tane duvar aldım. Bunu aşağıya doğru büyüteceğim şöyle. Ve bunun rengini de şu aşağıdakiyle aynı yapacağım. Şu aşağıdakinin rengi ne acaba? Onu görebiliyor muyuz? Görüyorsak güzel olur. Black. E, tamam, bunu da aynı renk yapalım şimdi. Siyah olduğu söyleniyor. Nereden baksanız aynısı olmadı. Tabi arkadaki duvarı da şu an silmem gerekecek. Birkaç tane duvarı iç içe geçirdim ben. Şu an bir sıkıntı yok ama rengini tutturmamız lazım. Önce Ziraat logosunu getirebilecek miyiz? Ona bakalım. Aa bakın getirdik. Tamam, güzel oldu. Güzel güzel güzel. Sıkıntıyı çözdük. E tabi Ziraat Bankası kırmızı beyaz olacağı için biz de buraları kırmızıya boyamaya başlayalım. Rengimiz ziraat kırmızısı, yani bu. Şunu da kırmızı yapacağım aynı şekilde. Ve buradaki tüm kapı kollarını da kırmızı değil beyaz mı yapsak? Çünkü tamamen kırmızı değil, kırmızı beyaz oluyor genelde. Evet evet, böyle beyaz yaparsak daha hoş olur bence. Hızlıca ben şimdi buraları beyaza boyayıp geliyorum. Dışarıdan görünüşümüz bu şekilde. Şuraları da kırmızı yapabiliriz galiba. Şu kapı içinde yeşillikler kalmış. Ama oralar birazcık zorlayacak gibi çünkü bu tamamen başlı başına bir model olabilir o şekilde. İçeri girdiğimizde yine ışıklandırma olmadığını görüyoruz. Bir de duvarlarda hala Brookhaven Bankası yazıyor. Hayır kardeşim, burası artık Ziraat Bankası. Şu yazıları kaldırıp yerine kendi Ziraat Bankası logomuzu koyabiliriz. Şöyle duvara bir tane Ziraat Bankası, kocaman geldi bu. Ve şu arka çıkışı bence kapatalım. Şurayı sil, burayı tut, yana doğru büyüt. Şurayı da tut, yana doğru büyüt. Tamam, on numara kapattık işte. Işık lazım, ışık ışık. Işığımızı da koyuyorum. Evet.
Fazla aydınlık oldu, farkındayım. Kısacağım şimdi parlaklığını. Şunun mesafesini bir kere otuz yapalım. kırk çok fazla. Parlaklığını da sıfır nokta seksen yaparsak daha iyi olur mu? Hemen bir şöyle bakalım. Evet, şu an bu şekilde gibi. Hatta yetmiş beş bile yapabilirmişiz. Ben sıfır nokta sekseni sıfır nokta yetmiş beşe çektim. Evet, şu anda güzel oldu bence. İç duvarları da boyamamız gerekiyor tabii ki. Onları da beyaz yapalım. Ziraatın duvarları beyaz olur. Şuraları kırmızı yapsak acaba çok böyle değişik olur mu? Deneyelim. Deneyelim. Hatta güzel olduğu gibi ben buraları kırmızı yapacağım. Baya baya duvarları kırmızı yaptım. Şimdi kalan yerleri de beyaz yapmaya çalışacağım. Şu şekilde baya güzel oluyor bence ya. Bildiğiniz Ziraat Bankası oluyor burası. Gerçekte gidenler varsa yazsınlar. Baya Ziraat Bankası bence. Şu yerdeki yeşillikleri de kırmızı mı yapsak beyaz mı yapsak? Hadi oraları da kırmızı yapalım. Böyle değişik bir şey olsun ama kırmızı olmasın ya. Kırmızı göz verir. Hatta buraları sileyim ben, yerde direkt parke olsun. Bunlar çıkıntı gibi bir şey. Ama şu tabii ki kırmızı olmalı yani. Girişteki şey kırmızı olmalı. Ve şunlar da kırmızı olmalı. Evet, şunları çeviremiyorum sanıyordum. Çevirebiliyormuşum. Aynen öyle ya. Ziraat Bankası budur kardeşim. Hayır, Brookhaven Bankası değil. Ziraat Bankası. Hemen şuraya Ziraat Bankası'nı yerleştirdik. Birazcık şunu da silelim hatta. Böyle sildiğimiz zaman evet, Ziraat Bankası çerçevesinin kırmızı olması gerçekten de çok önemli. Ziraat Bankamız da bu şekilde aslında gayet oldu. Kırmızı beyaz güzel Ziraat Bankası. Bayağı iyi. Sevdim. Hadi gelin şimdi devam edelim. Neyi değiştirelim derken aklıma karakolu değiştirmek geldi. İlk öncelikle buradaki logoyu polis logomuzla değiştiriyorum arkadaşlar. Ve şuradaki yazıyı da değiştirmemiz gerekiyor. Ama buradaki görselin yanları böyle şeyli olmuş. Ben hemen bunu düzeltip geleyim. Evet, yeni logomuzu yaptığımı düşünüyorum. Şöyle koyduğum zaman bir şey değişiyor mu? Evet, böyle koyduğum zaman güzel oldu. Şuradaki polis yazısını da sileceğim. Türkçe polis yazmak istiyorum oraya çünkü. Hemen onu da ayarlayalım. Buraya polis yazalım. Ve karakolumuza yerleştirelim şöyle. Tabii ki de birazcık büyütmemiz gerekecek. Güzel oldu. Ama bunun rengini de bence birazcık değiştirelim karakolun. Bizim karakollarımız biliyorsunuz mavimsi bir renk olur. Nasıl bir mavi olur? Böyle bir mavi değil sanki. Bim mavisine benziyor birazcık. Şöyle mavi. Evet evet, şu maviye yakın bir mavi oluyor genelde. O yüzden tüm karakolun rengini şu andan itibaren değiştiriyorum. Evet, çatı kısmımızı boyadık. Güzel oldu, güzel, gerçekten yakıştığını düşünüyorum. Şu kapılarımız kalmış. Onları da hemen aynı renge boyayalım. Bu arada niye hiçbir yerin ışığı yok? Her yere ışığı ben mi koyacağım? Galiba öyle olacak. Buraya da ışığımızı koyalım bu şekilde. Güzel oldu, güzel. Ama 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 tabii ki değiştirmemiz gereken içeride de bir şeyler varmış. Tabii ki de öncelikle logomuzu değiştiriyoruz. Şöyle koyalım, yakıştı ve polis yazımız elbette değişiyor. Şu şekilde şuraya koyalım. Evet, güzel. Birazcık küçültebiliriz sadece. Bu da buraya güzelce uydu bence. İçerideki şu masanın altının da rengini değiştirmek istiyorum ben, daha uyumlu olması için. Şu halıyı da değiştirelim. Evet, gayet Türk karakollarına benzedi bu şekilde. Güzel oldu. Güzel güzel güzel. Türk Haven gerçekten Türk Haven oluyor. Baksanıza, polis karakolu, BİM, Ziraat Bankası nerede? Ha, şurada.
<laughs> Ve şimdi sıra tabii ki de nerede? L C Waikiki'de. Buranın adı Rockstar falan olamaz. Buranın adı L C Waikiki olmalı. Bunu da az önceki taktikle yapacağım. Öncelikle şu imzayı şuradan silmemiz gerekiyor. Silmeyi başardık. Yandaki gibi duvar çekeceğim buraya da arkadaşlar. Şöyle bir duvar ürettik. Şöyle boyutlarını ayarlayalım. Şuradan şuraya kadar gelsin. Bunu şimdi aşağıya çekiyoruz. Ve evet, hiç fena değil. E tabi L C Waikiki'de lacivert oluyor. Bu BİM'le hemen hemen aynı renk. Ama bu birazcık daha şöyle bir renk sanki. Evet, bir tık daha koyusu diyebiliriz. Bunları da hemen şöyle boyayalım. Ve logomuzu da buraya koymamız gerekiyor. Evet, L C Waikiki logosu. Şurayı beyaz mı yapsak ya? Sanki L C Waikiki aynen böyle böyle böyle, evet böyle. Şuradaki yıldızı da silelim ama L C Waikiki'de böyle bir şey yok. Kapılarımızı da şimdi belli güzel bir renge boyamamız gerekiyor. Şu renk olsun ya, tamam. Ben rengi şuna çeviriyorum. Ve içeriye tabii ki öncelikle bir tane ışık koyalım, yoksa kör olacağız. Işığımızı koyduk, güzel. Şimdi kapıları boyamaya devam edebiliriz. Buraları boyadık. Arkadaki şu duvarı da kapatalım bence. Tuttuk. Birazcık boyutunu büyütüyoruz ve güzel. Burayı da kapattık. Tamamdır. Duvarlarımız ne renk olsun? Duvarlarımız bence beyaz olsun. L C Waikiki'nin de duvarlarının beyaz olduğunu düşünüyorum çünkü. Aynı şekilde şu yukarıdaki yerleri de mavi yapabiliriz. Evet, oraları da şu anda maviye çekiyorum ben. Böyle neonlu meonlu garip güzel oldu ama nereye ışınlanıyoruz biz, ne oluyor? Evet, L C Waikiki de bu şekilde oldu. <laughs> Yalnız bir şey diyeyim mi? Gerçekten böyle bir içim ısındı oyunu çünkü Türkiye sokaklarına benziyor buralar. Başka Türkiye'ye özgü ne var? Mesela şuraya Türk yazalım. Türk yazdığım zaman neler çıkacak acaba? Türk ambulansı. Tabii ya, Türk ambulansı. Şuraya Türk ambulansımızı koyalım. Bakalım, evet gerçekten de bizim ambulanslarımızın aynısı bu. Evet, güzel oldu. Atatürk tablosu. Bunu tabii ki de okulumuza koyacağız arkadaşlar. Şöyle nereye koyabiliriz? Şu şekilde sınıfa koyabiliriz diye düşünüyorum ben. Aynen böyle bir de ışıklandırma koyalım. Evet, ışığımızı da koyduk. Her sınıfta böyle olur biliyorsunuz. Güzel güzel güzel. Okulun önüne tabii ki de kocaman bir Türk bayrağı. Şöyle olabilir, yan dönsün bu şekilde. Bakıyorum başka ne var diye. Türk kamyonet var burada. Türkiye tırı mı bu? Plakasına bakalım. Neyse, bu tırlardan Türkiye'de bol bol var. Bu kalsın burada böyle yoldan geçiyormuş gibi. Ve polis karakoluna araba lazım tabii ki. Bu ne, Doblo mu? Aa, polis Doblosu. <laughs> Güzel oldu, güzel oldu, çok güzel oldu bu. Polislerimiz de böyle doblolarla devriye atıyorlar biliyorsunuz. Bir tane şöyle V I P Uber'lerden koyalım biliyorsunuz. Bunlar genelde aslında zengin insanları taşıyorlar ama olsun. Havalimanına koyduk biz de. Türk otobüsü, bunlar şehirler arası otobüs olabilir. Yolcu otobüsü değil galiba bunlar. İ E T T değil. Aynen, şehirler arası otobüsten bunlar. Tamam. Aa, içinde falan Türk bayrağı var. Çok güzel. Baksanıza ya. Birebir aynısı, birebir. Ve Türk Hava Yolları uçağı koyacağız tabii ki de buraya arkadaşlar. Şu uçağımızı sildik. Arta kalan şeylerini de kaldıralım hemen. Evet, tertemiz oldu ve Türk Hava Yolları uçağımızı bir an önce getirmek istiyorum buraya. Geldi mi? Evet, geldi.
Birazcık uçağımızı büyütelim. Bizim uçaklarımız daha büyük. Büyüt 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 büyüt. Biraz daha büyü. Evet, güzel bir büyüklüğe ulaştırdık. Türk Hava Yolları uçağımızı da getirelim. Burası da artık Turkish Airlines, yani Türk Hava Yolları oldu diyebiliriz. Aa, Türkiye Petrolleri. <laughs> Tamam, buranın adı da artık bu değil. Buranın adı Türkiye Petrolleri olsun. Aa, bu direkt şey mi? Bütünüyle gaz istasyonu mu getiriyor bu? Bakayım bir. O baya büyük bir şey getiriyormuş ya. E, tamam, biz de o zaman burayı sileriz, yerine onu koyarız. Buraya müdahale ettiğimiz zaman çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar. O yüzden ben petrolün yerini değiştirmeye karar verdim. Türkiye petrollerini şuralarda bir yere de koyabiliriz. Türkiye petrollerinin yeni konumu bence burası olsun. Burası olmasın. Yola taşan petrol olmaz. Başka yer bulmamız lazım. Bence tam havalimanının yanında güzel olur buralarda bir yerde. Birazcık da döndürelim şöyle. Hem de uyumlu oldu gerçekten. Birazcık daha şöyle döndürelim. Kendimize doğru çekelim biraz daha. Ve evet. Şu dağı da kaldıralım bence. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Havada kalmış mı? Tabii ki kalmış. O yüzden birazcık da yere indirmemiz gerekiyor gibi. Şöyle yaparsak oturdu mu? Oturdu, oturdu. Gayet de güzel oturdu hem de. Yok, bir tık daha oturması gerekiyormuş, yanlış alarm. Şu anda oturdu mu? Evet, oturdu. Türkiye Petrolleri içinde marketi de var ve çok iyi. Market boş ama olsun. Türk Haven. Benzin kaç paraymış? Aa, şu an daha ucuz. Gerçekten daha ucuz arkadaşlar. Burada bir tık daha pahalı. Benzin pahalıyken yapılmış burası. Biz yanlışlıkla ağacı polis şeyiyle kaplamışız, haberimiz yok. <laughs> Polis ağacı. Bir de oyunun içine girip oradan bakalım yaptığımız şeylere. Oyunumuza girdik. Türk ambulansımız gördüğünüz gibi bunu sürebiliyoruz. Sıkıntısız bir şekilde ileri geri çalışıyor. Bayağı iyi ya bu, o kadar iyi ki yani gerçeğinin aynısı. Şurada polislerimizin vazgeçilmezi polis doblosunu da karakolun önünde görüyorsunuz. Ama buna binilmiyor. Olsun. Onu da ayarlarız isterseniz. Polis karakolumuz çok tatlı oldu. Yani özellikle şu dışarıdan şu yani insanın içini ısıtıyor arkadaşlar. BİM. BİM'e gidelim hemen. Bizim kasiyer abi istifa etmiş galiba hiçbir müşteri gelmiyor diye. <laughs> BİM'imizde gördüğünüz gibi burada tırımız var. Acaba bu tır sürülüyor mu? Aa, bu da sürülüyor. Yanlış, diğer taraf. Gördüğünüz gibi bu tırda sürebiliyoruz. Euro tura döndü bir anda oyun. Tamam tamam tamam, benim tır ehliyetim yok. Bir an önce çıkabilir miyiz buradan? Otobüsümüz var. Aa, içerideki şeyler oynuyor bunun sağa sola. Nasıl yapmışlar bunu? Otobüs şoförü olmak da fena bir hayal değil aslında. V V V V V Ziraat Bankası, yanında da L C Waikiki. Ziraat Bankası A T M'miz, Ziraat Bankası L C Waikiki'miz gerçekten mükemmel. Okulumuza Türk bayrağı koyup sınıfımızın içine de Atatürk resmi koymuştuk. Gidip hadi ona da bakalım. Gördüğünüz gibi Türk bayrağımız bu şekilde. Bunun önünde İstiklal Marşı okumayalı çok uzun zaman oldu. Özledim o günleri. Ve fotoğrafımız da burada tabii ki. Bir de bir de bir de Turkish Airlines'la petrol ofisimize bakmamız gerekiyor. Uçağımızın yanına da geldik. Türk Hava Yolları uçağı. Uçağın altında kaldık ve uçak devrildi. Allah, ne oluyor? <laughs> Uçağı tuttuk.
Ana kumanda verdi elimize, uçağa yapıştık. Uçağı uçuruyor muyuz bu elimizdekiyle, anlamadım ben. Bakın buna bastığım anda uçağa yapışıyoruz. Level bir falan filan bir şeyler var. Allah ben bilmiyorum uçak sürmeyi. Sal bizi sal. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Hayır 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 hayır. Uçak kazası. Türk Hava Yolları kendine gel. Türk Hava Yolları. Tamam. Allah uçak vurdu bir tane de bize. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Türk Hava Yolları mükemmel. Sadece ben uçak sürmeyi bilmiyorum. Sıkıntı bende. Türk Hava Yolları'na güvenebilirsiniz. Burada da mini marketimiz falan filan bir şeyler var. Fiyatlar nasılmış? yüzde yüz yaprak et döner elli beş altmış gram yirmi beş lira. Ucuz ucuz. Bunu kesin eskiden yapmışlar. Eski Türkiye be. Hey gidi günler be. Bu arada petrolcüde dönerin ne alakası var ya? Tamam güzeldir güzeldir. Uçağı da şöyle taklattırmasaydık iyiydi. Evet arkadaşlar, Türk Haven'ımız böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu seriyi seviyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız bir sonraki bölümde bana neler yapacağımı yorumlarda yazabilirsiniz. Oyunumuz hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.